Sen bu mektubu okurken ben çok uzaklarda olacağım diye başlar. Hayata ya da en sevdiğine veda sözleri. Ama bu bir intihar mektubu değil ki. Ve insanlar sanırlar ki ölmek bedenen bu dünyadan kendini yitirmektir. Oysa ben bana benzeyen nice yaşayan ölü gördüm. Onları öldüren şeyin ne olduğunu bilmiyordum. Ama sanırım kendiminkini biliyorum. Sensin. Bakıyorsun, görüyorsun, biliyorsun. Gidiyorsun. Ve hiçbir zaman gelmiyorsun. İnsanlık artık dilimde erişilemeyen bir saadet. Varlığım ise bu dünyada çekilmez bir külfet. Kalbi elinde adam, eli cebinde çocuk ve çocuksu bir kedi bile ölmenin henüz tadına varamamışken ben ölümü kibirle bağırırım. Bir mezar taşı sağır eder aslında kulakları. Ama ben zaten sağırım. Katarak severim dedim sana. Dakikaları saatlere, saatleri günlere, günleri aylara, ayları yıllara. Katarak severim dedim. Katlanarak seveceğimi düşünmemiştim. Sen kalbimi kaburgamın altından söküp de gittin. Neydi sebebi? Anlat lütfen bileyim. Amalarla, nedenlerle, soru işaretleriyle bırakma beni. Cevapsız tüm sorulara bir nokta koy da öyle git. Ve çürüt bu akla zarar yüreğimi. Neden ben seni severken beni kara geceler sever? Neden gündüzleri hiç ışığım yok? Üzerimde ise karanlığın beyaz kanatlı kuşları beni her defasında uçurumlardan aşağı iter. Yaşamanın zehir denilen tadına erişenler mutlu edip beni olduramaz mıydı hayatımdaki olmazları? Bir kez bile deneselerdi başaramazlar mıydı?
Hep aynı mı gider herkes? Aynı mı gidersin sen? Suları akarken tenimden tüm duygularım neden kurur? Yalnızlık bir ilaç gibi. Neden iyileştirirken yorgun düşürür? Zehrin adı çıkmış. Ben yeter ki isteyeyim. Bir nameyle bile ölebilirim. Ya da bir şiire gömülebilirim. Şiir yandı, şair öldü ve testi kırıldı. Ardından bir Fatiha'yı kim söyler? Kim sever artık ölüme giden bir adamı? İstediğim sadece kuytu bir köşeydi ve sol yanında derin bir sıcaklık. Sana en yakınken şimdi uzaktan bağıran sessiz bir çığlık. Ve sanırdım ki bir tek sana çıkacak yollarım. Demiştim ya, bu bir intihar mektubu değil. Gözlerimden akan yaşlarımın katli vacip. Sen doldurmuşken her yanımı, şimdi sensizliğin koynunda ölmekteyim. İntiharın az önce provasını yaptık. Şimdi ise gerçekleştirilmekte. Sevdasına, uğrunda göze alacağım her şeyi bir bir yargılıyorum şimdi. Dar ağacı kurulsun, senli şiirlerimi bir bir asacağım. Ve sen bu mektubu okurken güzelim, ben bu sevdayı çoktan asmış olacağım. İçimde sana dair tüm canların katili olacağım. Bu güzel aşkımız kan revan içinde. En güzeli yaralı yüreği kesmek şimdi. En derinden bir darbe atıyorum seni yazan avuçlarıma. Üzülme sakın, arkamdan ağlama. Evet başardın sevdiğim. Ben ölüyorum. Başardım sevdiğim, canıma kıyıyorum. Karnevan içindeki cansız bedenimi ise sana bırakıyorum. Sana. Elveda güzel günlere. Elveda senle yarınlara. Merhaba Azrail. Hadi hazırım. İşte yap işini. Ben başladığım yerdeyim. Sen bitir işimi.
Aşk ağır yükler
Elveda. Elveda.
bindirdi küçülen omuzlarıma. Kalplerinizden kaçtım, hep varıp gittim en karanlıklara. Yağmur ıslak mazeretler yükleri büyüyen yangınıma. Kalplerinizden Kaçtım hep. Beni hiç görmediler. Yağmur ıslak mazeretler yükleri büyüyen yangınıma seviştim ve yoruldum. Varıp gittim en yalnızlıklara. Kan revan içindeyim, ah, yarimin peşindeyim, yerlerin dibindeyim. Kurtar ne olur.